Evet. Tabii bunlar nerede duracağını bilmiyor. Haklı. Burada beyaz şerit olması lazım daha ileride. Hani yayalar için orada durun diye. Ama onlardan nerede duracağı belli değil. Şerit yok. Buradan karşıya geçeceğim. Burada da şerit yok. Yazık ya. Yazık. Bu ülke bu kadar sahipsiz mi ya? Ben hemen soruşturma açarım. Kim işini yapmıyorsa atacaksın görevden, bir de bir vereceksin cezasını. Kim işini yapmıyorsa. Yazık günah ya. Bu ülke bizim, bu vatan bizim. Ben mecbur muyum paramla çile çekmeye? Yazıklar olsun yani. Şimdi karşıya geçeceğiz. Burada da yaya geçidi yok. Nedense. Bak şimdi yandı yeşil. Ha, burası iyi. İkisi bir yandı yeşil. Karşı taraf öyle değildi ama. Burası yeşil yandı. Güzel. Evet. Durum bu. Vatandaş hiç sesini çıkarmıyor. Yap kaydını, at bilsin. Bak bunları tam düzeltmemişler. Görüyor musunuz? Şunların ezilmesi lazım. Bak şunların tam ezilmesi lazım. Ama tam işini sağlam yapmadan öyle yapmış gitmiş. Yazık günah ya. Yazık günah. Evet.